Evet. Bu şekilde tamamdır. Bir sayfayı bu kitaba şu şekilde kavisleri olan bir sayfayı nasıl ekleyebiliriz? Bu bizim sayfamız olsun. Sayfayı aldım, taşıdım. Buraya getirdim ve Ctrl T'ye basıyorum. Küçülttüm. Bir sayfanın üzerine bir düzlem olarak düşündüğümüzde nasıl oturtuyorduk? Kontrole basıp şu köşeleri oturtuyorduk. Evet, köşeler tamam. Peki kavisi nasıl vereceğiz? Kavisi vermek için de zaten şu an transform'un içindeyiz. Sağa tıklayacağız ve Warp seçeneğine gireceğiz. Warp'a tıkladığımda çarpıt seçeneği bu Türkçe'de. Şuradan, yani kavisin olduğu yerdeki çizgiyi tutup yukarı doğru hareket ettiriyorum bakın. Aynı şekilde burada da bir kavis var. Buradaki çizgiden tutup yukarı doğru hareket ettiriyorum. Şurada kavisi daha net ayarlayabilmek için ufak detaylar yapacağım. Tam doğru yerlere denk gelmesi için. Okey. Bakın bunun şeyini de ayarladık. Yapmamız gereken şey şu iç taraftan bir koyuluk verip o derinliği kazandırmak. Bunun için de bir tane dikdörtgen seçim aracı alıyorum ve şurayı işaretliyorum. Birkaç tane yolu var ama şöyle yapalım veya daha doğrusunu göstereyim. Bir tane solid renk oluşturuyorum. Siyahı seçiyorum. Maskeden de bunu invert ediyorum. Invert edelim. Yani siyah renk var ama şu an görünmüyor. Bir tane fırça aracını alıp opacity değerini 10 yapalım. Beyaz renk üstteyken şuradan ufak bir şeyle buraya bir koyuluk verelim. Şu an verdiğim koyuluk fotoğrafın geneline etki ediyor gördüğünüz gibi. Benim sadece bu sayfaya etki edebilmem için bu cevabı sizden alayım. Ne yapmam gerekiyor?
Ben istiyorum ki bu verdiğim koyuluk sadece bu sayfaya etki etsin. Yani diğer yerlere gitmesin. Evet, daha önceki derste gördüğümüz clipping mask'i uygulamamız lazım. Yani bu gölgeyi bu sayfaya clipping mask yapmamız lazım. Alt tuşuna basıyorum. İki layer'ın arasındayken tıklıyorum. Diyorum ki sadece sen buraya etki et. Şu an çok koyu oldu. Opacity değerini biraz azaltırsam daha doğal bir görüntü kazandırmış olurum. Evet. Bu şekilde tamamdır.